Hoş geldiniz tekrar.
Merhaba arkadaşlar, nasılsınız? Okurla yazarın, yazarla okurun buluşması heyecan verici değil mi? Sizi böyle görünce kitapları havaya yazmıyoruz diyorum.
Kitaplar geldi. Taze taze bu kitaplar. Taze taze, sıcak sıcak. Merhaba. Taze taze, sıcak sıcak. Baskıdan yeni çıktı bu kitaplar. Hadi gelin.
Sakin.
Yeni geldi bu kitaplar. Taze taze, çıtır çıtır.
Ne diyorsun Fırki? Artık harekete geçelim mi?
Aynen. Yapılacak tek bir şey kaldı. Alo. Polis mi? Bir korsan ihbarında bulunacaktım da.
Ha ben de sizi arıyordum.
Buyurun Hasan Bey.
Size küçük bir hediye aldım.
Hediye mi? Aa, şimdi böyle bir zorlama gibi oldu yani, ben bu kadar dırdır yaptıktan sonra siz de tabii almak zorunda kaldınız.
<laughs> Olur mu öyle şey? Vallahi haklısınız. Çünkü sizi son zamanlarda bayağı ihmal ettim.
Ama ne ihmali canım. Ben yıllardır hediye almıyorum. Ne aldınız? Ay, gösterin gösterin. O. Ay çok affedersiniz, böyle birden yabanileştim.
Yok canım, önemli değil. Ya küçük bir hediye.
Kitap.
Beğendiniz mi?
Bana kitap mı aldınız?
Beğenmediniz mi?
Yo, yani çok güzel. İçinde de gönül bahçemde açan son güle <laughs> yazıyor. Çok güzel, çok. Yani ben uzun zamandır hediye almadığım için böyle ne yapacağımı şaşırdım. Çok mahcup oldum.
Küçük bir hediye. Şimdi müsaadenizle. Gözlemciler gelmiş. Benim onları karşılamaya gitmem gerekiyor. Gidiyorum ben.
Bir saniye siz gidip gözleyin ama şu kravatı bir düzeltelim önce. Tamamdır, hadi kolay gelsin tıpış.
<laughs> Tamam, tıpışayım ben. <laughs>
Makamım bensiz ne kadar da yavan, ne kadar da anlamsız görünüyor. Sana bakıyorum da Songül, kahkahalarla gülsem mi, üzülsem mi karar veremiyorum. Bu oda takımının üzerine konmuş bir kelebek gibisin adeta.
Siz güzel olun, bize yeter Esma Hanım.
Sus! Maaşımın KDV'si bile olamayacak insan tutmuş bana akıl veriyor. Nedim Bey'in bana aldığı naçizane mükemmellikte hediyemi burada unutmuşum.
Aa, bir yanlışlık olmasın Esma Hanım.
Aa, bakayım, kendimi geri alayım.
Nedim Bey'in bana aldığı naçizane mükemmellikteki hediyemi burada unutmuşum. Yo, bir yanlışlık yok Songül.
O kitap bana alındı Esma Hanım.
Kim aldı?
Söyleyemem.
Sen ve hediye. <laughs> Güldürme beni Songül, çok işim var.
Ama içinde gönlümde açan Songül'e yazıyor.
Bakalım. Son ve gül ayrı yazılmış. Seni de ancak ortadan ikiye ayırırsam bu kitabın sana hediye edildiğini düşünebilirim.
Kitap bana alındı Esma Hanım.
Yemin iç.
Yemin içiyorum.
Yalanım varsa bir daha Esma Hanım'a, o yüce insana hizmet etmek nasip olmasın de.
Olmasın.
Hah, bir de büyük yemin etti. Ben bu hediyeyi sana kimin aldığını gayet iyi biliyorum alt kültür. Çekil önümden. Bir hediye çekinden, bir de katil bebek Chucky'den uzak duracaksın demişler. Bir de bana durup dururken atasözü uydurtuyor utanmaz. Ah Nedim Bey ah. Seninle de sonra konuşacağız. Gözüm.
Allah Allah. Akıllıya bak, bir de benim hediyemin üzerine yatacaktı. Yok öyle şey.
Efendim. Daha gelmemişler. Efendim. Yine gelmemişler. Efendim. Ufacık tefecik, içi dolu insancıklarla dolu okulumuz, girişim kolejciğimize hoş geldiniz, şerefler verdiniz efendim. Daha ne diyeyim?
Milli Eğitim Teftiş Kurulu Müfettişi Efe.
Efe, endim. Efendim memnun oldum Efe Beyciğim. Ne kadar kısa ve akılda kalıcı bir isminiz var. Milli Eğitim Teftiş Kurulu Müfettişi Efe Bey.
Öncelikle uyarı mektubumuzu ciddiye alıp böyle bir sosyal etkinliğe imza attığınız için kurumumuz adına teşekkür ediyorum.
Ah evet efendim, böyle bir sosyal etkinliğe imza attık ve bir imza günü tertipledik. Sizinki kurumda, bizimki soba kurumu mu? Ah! <laughs> Evet, buyurun buyurun efendim, gezelim görelim. Okulcanak okuduğumuzu anlayalım. Tatlı insan, buyurun efendim, buyurun.
İmza günü başlamayacak mı daha?
Arkadaşlar Çiğdem Hanım telefonla konuşuyor. Birazdan gelecek, başlayacağız.
Kardeşim çatlamayın siz de ya, Allah Allah. Hiç şu masraftan kaçınmadık, ayağınıza kadar yazar getirdik. Hala vıdı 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 yapıyorsunuz.
Oğlum sussana. Müşteriyle nasıl konuşacağını bilmiyor musun sen?
Oğlum sen hayatında hiç müşteri her zaman haklıdır diye bir şey duymadın mı?
Duymadım kardeşim, yok öyle bir şey. Müşteri her zaman kamildir. Anında bak kamil işte. Şş, bana bakın. Hey, bayağı iyi gidiyor satışlar ha.
Oğlum, karın içinden önce Sevim teyzenin elektrik faturasını ödeyeceğiz.
Allah, biliyoruz biliyoruz. Bir şeyi 40 sefer söylemenize gerek yok. Ama bana da bayağı para kalacak.
Kusura bakmayın arkadaşlar, yayıncım Vedat Bey'le görüşüyordum da.
Umarım bir sıkıntı yoktur Çiğdem Hanım.
Yok aslında var. Benim kitabın korsanı çıkmış piyasaya. Alışık olmadığımız bir durum değil ama tam kökünü kuruttuk diyoruz. Yine çıkıyor korsan ortaya.
Vay şerefsizler vay. Yemin ediyorum var ya bunlardan iki tanesini Taksim Meydanı'nda ah diye böyle sallandıracaksın. Bak bakalım bir daha korsan kitap basıyorlar mı? Vallahi ben Ayşegül Reloaded romanımı yazayım. Sıkıyorsa korsanını bassınlar. Yemin ediyorum sağlı sollu dalarım ha yakaladığım yerde.
Öyle dalmakla malmakla olmaz Orçuncum. Gelir seviyesini arttıracaksın, emeğe saygıyı öğreteceksin. Neyse polis korsan kitap basan matbaayı mühürlemiş zaten.
Başlayalım isterseniz.
Başlayalım tabii.
Arkadaşlar hadi böyle sıraya girin.
Geç şuraya.
Merhaba Çiğdem Hanım.
Merhaba canım. Adın ne?
Begüm.
Begüm. Begüm nereden aldın sen bu kitabı?
Buradan aldım.
Bu kitap korsan.
Ne? Nasıl?
Bandrolü yok arkadaşlar.
Ya Çiğdemciğim sen ne yapacaksın bandrolü ya? Televizyon mu bandrolü olsun? İmzala sen.
Kusura bakmayın ben korsan kitabı imzalayamam.
Ya Çiğdem abla ne olursunuz kusura bakmayın. Biz bilmiyorduk. Orço.
Oğlum sana para verdik gidip korsan kitap mı aldın Allah Allah?
Lan ben ne anlarım korsandan tayfadan ya Allah Allah. Furkişlerin tavsiye ettiği yerden aldım işte.
Sen bu kitapları Furkan'ların tavsiye ettiği yerden mi aldın? Tezgaha geldik.
İşte memur bey, korsan kitapları.